Protesto etti diye tutukladın. Sen demokrasiyi önce kendi ülkene getir ifadelerini kullandığı için Hüseyin Baş hakkında böyle bir soruşturma yapıldığı ifade ediliyor. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu konuşuyor değerli izleyiciler İstanbul'da. Kulak verelim bu asgari ücret zammı ile ilgili ne diyecek Arzu Çerkezoğlu?
TÜİK'in hiçbirimizin inanmadığı ve gerçek olmadığını bildiğimiz TÜİK'in resmi enflasyonunun yüzde kırk altılara vardığı, devletin bütün cezalar, harçlar, vergiler için uygulayacağı yeniden değerleme oranının yüzde kırk dört olduğu bir ortamda, resmi rakamların bile böyle olduğu bir ortamda asgari ücrete sadece yüzde otuz artışla yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendi asgari ücret.
Asgari yaşamak istemiyoruz.
Dünyanın en yüksek enflasyonunun olduğu ülkemizde asgari ücretin ve bütün ücretlerin alım gücünün hızla düştüğü koşullarda iki bin yirmi dört yılında yıl ortasında artırılmayan asgari ücretin olduğu bir ülkede iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret, milyonların geçinmek zorunda olduğu ücret yirmi iki bin lira olarak açıklandı. Değerli arkadaşlar, asgari ücret bu tamamlamak üzere olduğumuz yılda, yani iki bin yirmi dört yılında on yedi bin iki lira olarak uygulanan asgari ücret yıl içerisinde yedi bin beş yüz lira kaybetti. Her bir asgari ücretli bu ülkede yıl boyunca yedi bin beş yüz lirasını o da resmi enflasyon karşısında kaybetti. Gerçek enflasyon karşısında bu kayıp daha da büyük. Yani bu ülkede her bir asgari ücretlinin yedi bin beş yüz lirası cebinden alındı, patronlara, sermayeye aktarıldı. on milyona yakın.
Gelirde adalet istiyoruz.
Yani on milyona yakın asgari ücretlinin olduğunu düşünürsek bu ülkede yedi yüz elli milyon lira işçiden alınıp patronlara verildi. Ve böylesi bir kaybın olduğu bir yılın sonunda bırakın asgari ücretlinin reel Kaybını gidermeyi asgari ücrete sadece beş bin yüz lira artış yapılarak yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklandı. Bu ülkede asgari ücret öyle bir hale geldi ki sevgili arkadaşlar, bir ortalama ücret olan asgari ücret bir sembolik ücret olması gerekirken en büyük hırsızlığın, emek hırsızlığının yolu haline getirildi. Bu ülkede en büyük yoksulluk asgari ücrettir. Bu ülkede en büyük yolsuzluk asgari ücrettir. Bu ülkede en büyük emek hırsızlığı asgari ücrettir. Bu belirledikleri rakamla her bir asgari ücretlinin cebindeki para işverenlere, patronlara aktarılmaya devam ediyor. Ve Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücret. Sadece asgari ücretle yaşayanların değil, emeğiyle geçinen herkes açısından çok önemli. Şimdi asgari ücrete yüzde otuz artış yapıldı. Sendikasızlığa mahkum edilen milyonlarca sınıf kardeşimizin de önüne yüzde yirmi yirmi beşlik ücret artışları konacak. Beyaz yakalısından mavi yakalısına, A V M'de plazada çalışandan atölyede tezgah başında çalışan sendikasız milyonlarca işçi kardeşimiz asgari ücretten daha düşük bir artış oranına mahkum edilecek. Böylesi bir asgari ücreti açıklamak, her gün ama her gün yoksullaştığımız bu ülkede, bu yüksek enflasyon karşısında milyonları yirmi iki bin liraya mahkum etmek, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçi sınıfıyla, emekçilerle dalga geçmektir, alay etmektir. İşçi sınıfını, emekçileri bırakın yoksulluğa, açlığa mahkum etmektir, açlığa. Şu anda bu ülkede açlık sınırı, yani dört kişilik ailenin sadece mutfak masrafı yirmi bir bin lirayı buldu. Biz bu zamlı asgari ücreti bir Şubat'ta alacağız. bir Şubat'ta biz bu asgari ücreti aldığımızda yirmi iki bin lira açlık sınırının da altına düşecek. Yani bu asgari ücret milyonları açıkça, açık bir biçimde açlığa mahkum etmektir. Asla kabul etmiyoruz. Gelirde adalet için, ürettiğimiz değerden payımızı almak için bedeli ne olursa olsun mücadeleye devam edeceğiz. O nedenle gelirde adalet istiyoruz, vergide adalet istiyoruz.
Gelirde adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, adalet istiyoruz. Bu asgari ücretle ilgili iki soru sormak istiyoruz. Birincisi, bu asgari ücret nasıl belirlendi? İkincisi de kim belirledi bu asgari ücreti, kim? Biliyorsunuz Türkiye'de bir asgari ücret tespit komisyonu var. on beş kişiden oluşuyor. beş işçi, beş işveren ve beş hükümet temsilcisi. Dün akşam saatlerinde, elli yıldır ilk kez akşam saatlerinde toplandı komisyon ve bir oldu bittiye getirilerek komisyon tarafından müzakere edilmeden, teklif bile getirilmeden asgari ücret gece yarısı bir oldu bittiyle açıklandı. O nedenle diyoruz ki asgari ücretin belirlenmesi süreci bu ülkede devletle işçiler arasında, toplum arasındaki en büyük toplu sözleşmedir. O nedenle gerçek bir pazarlıkla belirlenmelidir asgari ücret. Bütün sendikaların, konfederasyonların, emek örgütlerinin masada olduğu ve uyuşmazlık durumunda grev hakkımızın olduğu gerçek bir toplu pazarlıkla belirlenmelidir asgari ücret. Asgari ücretin bu şekilde belirlenmesi, artık kelime bulmakta zorlanıyoruz. Önceden orta oyunu deniyordu, başka türlü ifade ediliyordu o masa ama artık açıkça gayri ciddi bir hal almıştır. Bir oldu bittiyle belirlenmiştir asgari ücret. Peki kim belirledi arkadaşlar bu asgari ücreti? Bu yüzde otuzu biz daha önce duyduk mu? Şöyle bir düşünelim. Biz bu yüzde otuzu asgari ücret belirlenmeden önce duyduk. Kimden duyduk? Sermaye örgütlerinden duyduk. Bazıları çıktı dedi ki asgari ücrete en fazla yüzde otuz artış yapılsın. Başka kimden duyduk? O uluslararası sermayenin kuruluşları var ya, Uluslararası Kredilendirme Kuruluşu. iki Kasım'da Türkiye'nin kredi notunu artırırken Standard and Poor dedi ki asgari ücreti en fazla yüzde otuz artıracaksınız. Biz bu yüzde otuzu yerli ve yabancı sermaye temsilcilerinden duyduk. Altını kalın kalın çiziyoruz. Kim belirledi bu asgari ücreti? Bu asgari ücreti hükümet, bu asgari ücreti siyasi iktidar, bu asgari ücreti seksen beş milyonu saraydan yönetenler, altını kalın kalın çiziyoruz. Yerli ve yabancı sermaye Çevrelerinin istekleri ve talepleri doğrultusunda belirlemiştir. Belirlenen bu asgari ücret milyonlarca işçinin, milyonlarca asgari ücretlinin, milyonlarca emeklinin insanca yaşaması için değil, bu düzenin, yani zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin, bu düzenin sevgili kardeşlerim sürekli olarak yoksuldan alan, işçiden alan, zengine patrona veren bu düzenin devam etmesi için belirlediler. O nedenle buradan bir kez daha söylüyoruz. Bu asgari ücreti kabul etmiyoruz. Bu asgari ücret hükümsüzdür. Asgari ücretin ve bütün ücretlerin insanca yaşayacak bir düzeye yükseltilmesi için mücadelemizi daha da büyüterek sürdüreceğiz.
Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam.
Evet sevgili arkadaşlar, istiyorlar ki hepimiz asgari yaşayalım. Herkes asgari ücretli olsun. Hepimizi yoksullukta asgaride eşitleyen bir politika izliyorlar. Ve bunu da nasıl yapıyorlar? Sendikalaşmanın önüne, sendikal hakların önüne engeller koyarak yapıyorlar. DİSK'in mücadelesini, yürüyüşünü engelleyerek yapmaya çalışıyorlar. O nedenle Genel Başkan Yardımcımız ve Çukurova Bölge Temsilcimiz bir ay kadar önce tutuklandı. Dün Remzi Başkan özgürlüğüne kavuştu. Yakın zamanda Kemal Başkan'ın da aramızda, olma, aramızda olması için hep birlikte umutla bekliyoruz ve mücadeleyi büyütüyoruz.
Remzi Çalışkan onurumuzdur.
Başkanlarımızın,
Remzi Çalışkan onurumuzdur. Remzi Çalışkan onurumuzdur.
başkanlarımızın yaşadığı bu haksız ve hukuksuz tutuklama karşısında hep birlikte gösterdiğimiz örgütlü mücadele ve dayanışma bu haksızlığı, hukuksuzluğu Remzi Başkan nezdinde bitirdi. Ama bu ülkede gerçek adalet sağlanana kadar yargının bağımsız olduğu ve tüm haksız hukuksuz baskıların, tutuklamaların son bulduğu bir gerçek adalet için mücadelemiz sürecek. Hepimizi asgaride eşitlemek için başka ne yapıyorlar? En temel anayasal hakkımız olan grev hakkımızı kullanmamızın önüne engeller koyuyorlar. İşte metal işçilerinin anayasal hakkı olan grev hakkı Cumhurbaşkanlığı kararıyla yasaklandı. Ama metal işçisi arkadaşlarımız anayasayı ayaklar altına alan bu grev yasaklarına karşı mücadeleyi ve direnişi büyütüyor. Ve fabrikalardan ilk greve çıkılan fabrikada Hitachi'de dün mücadeleyle haklarını aldılar, sözleşmeyi imzaladılar. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyoruz ki tüm metal işçileri bu mücadelede emeğinin karşılığını alacak. DİSK'i susturmaya çalışanlar
Engellenemez.